Merhaba.
Ben kitap okuyorum.
Aferin sana.
Bak hayvanlar var.
Ay çok güzel. Hangi hayvanlar var?
Eşek. Bak burada eşek var.
Çok güzelmiş.
Bunun adı Avva. Ve bu eşek mi? Bu eşek mi? Bu eşek mi?
Hayır.
Bu eşek mi?
Hayır.
Bu eşek mi?
Hayır.
Bu eşek mi?
Hayır.
Bu eşek mi?
Eşek ön tarafta. Çevir. Çevir kitabı. Evet bak orada eşek.
Bu.
Orada başka hayvanlar var.
Başka hayvanlar. Arkadaşlar bunun bir tane hepsi nerede?
Kitaplığında
Kitaplarında mı? Hani nerede? Göremiyorsun.
biraz karıştırmışsın sen orayı. O kitapta ne varmış? Atma ama kitabını yere. Kitaplar atılmaz.
Ama ben hepsini kitap arıyorum yok.
İşte böyle atarsan karışır sonra kitaplar.
Ah!
Bir daha bulamazsın.
Bu benim en sevdiğim kitabım.
Evet. Neler var o kitapta? Ne anlatıyor? Evet. Akıllı virüs savaşçısı. Ellerimizi yıkamalıyız diye anlatıyor değil mi? Temiz olmalıyız diyor.
Temiz olmalıyız. Evet. İşte bu.
Neler varmış o kitapta?
Bir sürü hayvanlar. Aa, çocuk abi bir tane yemek yiyor
Evet, sağlıklı besleniyor değil mi?
ama üstünde yasak giydi.
Evet. Mikroplardan korunuyor.
Toplandın konuluyor mu? Bitti. Şimdi başka bir